Hepinize selam arkadaşlar. Ben Empin. Arkadaşlar hesabım gitti. Şöyle istiyorsanız göstereyim. Hesap yok yani, gitti. Te arkadaşlar benim bir yan hesabım vardı. Ee, ondan işte o hesaba geçiş yaptım. Arkadaşlar İngilizce yazı yüzünden, İngilizcem bok gibi olduğu için tabi e, hesabı ben sildim yani. Yani malım. Hatta ben arkadaşlık yapmıştım da burada. Gitti arkadaşlar. Şöyle ilk defa sesimi duyuyorsunuz. Muhtemelen bugün canlı yayın açacağım. Belki yüzümü gösteririm ama göstermem büyük ihtimalle bu canlı yayında. Bu arada ben Supercell Creator olacağım. E, partner olmak için şeyimi açtım. İnşallah partner oluruz. Partnerlik elli bin, elli bin puan ama benim iki bin bir, iki bin, iki buçuk bin puanım var. Hayırlısı artık arkadaşlar. Şöyle o zaman oynayalım birkaç kere. Hesabı göstereyim size ilk. Şöyle ben eskiden çok kasıyordum bu hesabı ya. iki bin yirmi dörtte açıldım. Daha bugün Spike'ı açtım. Meeple falan var. yirmi sekiz karakterdeyiz. O zaman hadi bir kere oynayalım. Birkaç kere. Çok üzgünüm arkadaşlar. Ama bugün akşam zaten video çekiyorum. Ee, bugün pazartesi. Ya pazartesi işte, şimdi de birazdan canlı yayını başlayacağım. Ama ilk videoyu yayınlamayacağım. İlk şeyi yayınlayacağım. Canlı yayını. Crow sen ne yapıyorsun abisi? Aksar bassam geberecek zaten. Öldüm mal. Ölecek arkadaşlar. Çok gitmeyin de. Tamam, bundan sonra bana gelmez. Ben şu Dynamike'a gideceğim. Saçma bir hareket yaptım ve benim canım azalırsa çok güzel olur, aldım. Dynamike'la iyi oynarım. Kötü değil. Üç kere de atlayabiliyordum da çok değil. Şöyle yapalım da korksun birazcık. Sen bana mı geliyorsun Bibi? Tamam gel gel. Bibi ne yapıyorsun abisi? Yat yere. Ha ne oldu? Hastir ya. Şu, şu karakter oyundan kaldırılsın ya. Bok gibi karakter. Lütfen kaldırın artık şu karakteri ya. Çok kötü karakter ya. Şu baz ışık yılını nefret ediyorum. Altın iki yapacaktım işte dedim ya. Ay altın üç yapacaktım, hesap gitti. İngilizce yazıların ben ta ebesinin nikahının.
Hadi birkaç kere daha oynayayım. Oynasam. Bir Colt Baba Piro izleyin arkadaşlar. Of, o kadar emek boşa gitti ya. iki bin yirmi ikide açtığım hesap. Şimdi ne oldu? Arkadaşımı canlı yayına çağıracağım. Belki şeyimi de gösterebilirim, yüzümü.